İş adamı Demir Sabancı'nın eşi Aslihan Sabanci üçüncü kitabını özel bir lansman davetiyle tanıttı. Aslihan Sabancı'nın Bloomberg magazine yapmış olduğu samimi açıklamaların da yer aldığı haberimiz geliyor ekranlarınıza.
Sabancı'dan kitap lansmanı daveti.
Sağlıklı yaşama daha total olarak bakmak istedim. Ufak tiyolara da yer verdim.
Kendisiyle her şeyden önce iftihar ediyorum.
Sedes Holding Yönetim Kurulu Başkanı Demir Sabancı'nın eşi Aslihan Sabanci, Çocuklar için Gurme Lezzetler isimli yeni kitabını özel bir davetle tanıttı.
Spor yapma, düzenli ve yeterli uyku uyuma, doğayla, doğal olanla iç içe olma, radyasyon yayan tüm aletleri hayatımızdan kısıtlama, mutlu olma, huzurlu olma, güzel yaşanma, bunun gibi pek çok şey söylenebilir. Çünkü bunların hepsi doğru.
İş adamı Demir Sabanci, eşine destek olmak için organizasyondaki yerini almıştı.
Ben kendisiyle her şeyden önce iftihar ediyorum. Tek pişman olduğum şey evimde yeteri kadar yemek yiyememem. Bu uçak yemekleri, restoran yemekleri bizi mahvediyor. Keşke evde yiyebilsem, eminim daha uzun ömürlü olur.
Demir Sabanci, sağlıklı ve doğru beslenmenin çocukların fiziksel özelliklerinin yanı sıra kişilik gelişiminde de önemli rol oynadığını belirtiyor.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor. O yüzden çocuklarımız nasıl besleniyorsa karakterleri de fizikleri de öyle şekilleniyor. O yüzden ben iftihar ediyorum. Eşim çocuklarıma kol kanat geriyor. Her öğün onların yemeklerini yapıyor. Beslenme çantalarına sağlıklı gıdalarını koyuyor. Ama her şeyden daha önemlisi onlara sağlıklı alışkanlıklar öğretiyor. Hem beni hem çocuklarımı eğiten evde Aslihan. Hepimizin öğretmeni. O yüzden bu kitaplarıyla da bize verdiği kıymetli önerilerle de onunla iftihar ediyorum.
Çocuklara yönelik lezzetlerin yer aldığı üçüncü kitabını kaleme alan Aslihan Sabanci ile lansman sonrası bir araya geliyoruz. Aslihan Sabancı'ya ilk olarak yazarlık serüveninin nasıl başladığını soruyoruz.
iki bin altı senesinde aslında gıda e, hassasiyetimi keşfettim. E, o sene e, çeşitli diyetler önerildi bana, eliminasyon diyeti gibi. İşte şunları yemen lazım, bunları yememen lazım diye. E, yetmiş yedi maddeye e, alerji e, alerjik olduğumu öğrendim, gıda maddesine. E, önce bunları yememeye çalıştım. E, sonra sıkıldım, her şeyin içinde e, çıkıyor. Bir şeyin içinde domates çıkıyor, bir şeyin içinde gluten var falan. Sonra bir ara yedim. E, neyi yiyip neyi yemediğim zaman ne reaksiyonlar gösterdi vücudum, onu anladım. Meğersem eliminasyon diyeti yapıyormuşum. E, mesela süt içmediğim zaman ne oldu? Glutensiz yediğim zaman ne oldu?
Gibi. <clears throat> Önce kendimi tanıma süreci geçirdim. Çünkü ilk başta inkar ediyorsunuz. Alışkanlıklardan vazgeçmek zor ne de olsa. Sonra ee, kendim tarifler oluşturmaya başladım. Küçüklüğümden beri mutfağı da çok sevdiğim için anneannemle, annemle, e, çocukluğum mutfakta geçtiği için hassasiyet kaynaklarımdan bir tanesi glutendi ve glutensiz tarifler geliştirmeye başladım ve ilk kitabım iki bin on senesinde Glutensiz Gurme Lezzetler e, olarak yazdım.
Glutensiz Gurme Lezzetler adlı çalışması sağlık ve beslenme kategorisindeki en iyi yemek kitabı seçilen Sabanci duygularını şu sözlerle ifade ediyor.
Bu ilk kitabımda, önce onu bahsedeyim, glutensiz beslenmenin e, üzerinde dururken aslında e, güçlü bir bağışıklık sistemi için ne yapmamız gerektiği konusuna e, ön, öncelik verdim. Ön sözümde Doçent Doktor Muazzez e, Garipağaoğlu hanımefendiden bu bölümleri e, yazıp okuyucularıma bilgi vermesini istedim. Çölyak nedir? Gluten hassasiyeti nedir? Bunların ikisi arasındaki fark nedir? Glutensiz beslenme nasıl olmalı? Çünkü glutensiz beslenme tarif etmesi gereken, kişiye özel diyeti yapması gereken diyetisyenler, doktorlar. Ee, ama ben de kitabımda mümkün olduğu kadar çeşitli tariflere yer vermeye çalıştım. Kendi uyguladığım tariflerimi.
Aslihan Sabancı'nın Evinizde Sağlık ve Güzellik isimli ikinci kitabı da uluslararası alanda ödüle layık görüldü. Sabanci İngilizce olarak da çıkardığı kitabının içeriğini hatırlatıyor.
Bunda da birazcık daha e, sağlıklı yaşama daha total olarak bakmak istedim. İşte sağlıklı yaşam için başka neler yapmak lazım beslenme dışında? Evinizde e, yapabileceğiniz pratik tarifler, cilt bakımı, e, saç bakımı için uygulayabileceğiniz, e, evde yapabileceğiniz e, öneriler, evinizde e, e, kullanabileceğiniz e, tütsü gibi odanızın havasını güzelleştirebilecek e, doğal e, yağ tarifleri, yoga hareketleri, e, mevsiminde beslenme e, gibi e, ufak tiyolara da yer verdim.
Beş bölümden oluşan üçüncü kitabını ise çocuklar için kaleme alan Sabanci, sağlıklı beslenmenin bebeklikten itibaren başladığına dikkat çekiyor.
Çocukların e, sağlıklı beslenmesi aslında bebeklikten başlıyor. Onları devamlı eğitmekten geçiyor. yüz elli dört tarif glutensiz, aslında tek başına bir glutensiz kitap olabilecek kadar glutensiz tarif var. Ailemizin vazgeçilmez kırk üç geleneksel tadı da ilave ettim. Bunlar nedir? İşte çiğ böreği, mantımız, ondan sonra anneannemizden, babaannemizden kalan işte boşnak böreği, E, el açması e, bazı tariflerimiz var. Onları da hiç bozmadan olduğu gibi kitaba ilave ettim.
Üç çocuk annesi Aslihan Sabanci, çocukların beslenmesinde dikkat edilmesi gereken konulara da vurgu yapıyor.
Her taraftan bombardıman ediliyoruz sanki. Yani e, her gittiğimiz yerde her şeyi e, maalesef e, elimine edemiyoruz. Önümüze çıkıyor, karşımıza çıkıyor. Mümkün olduğu kadar çok korumaya çalışıyoruz kendimizi. Evde bunu e, seçerek yapabiliyoruz ama dışarıda e, çok daha fazla zorlanıyoruz. Tabii buna çözüm olarak en iyi şey etiket okumak. Yani etiketleri e, bilinçli bir şekilde okuduğumuz zaman zaten e, pek çok şeyi fark edebiliyoruz. Eğitim o kadar önemli ki e, bebeklikten alışkanlıkları oluşturuyoruz tabii. Fakat e, büyüdükçe, okul çağına geldikçe okulda, kantinde, doğum günlerinde, çevrede e, pek çok e, farklı şeye maruz kalıyorlar ve farklı bir şey görüyorlar. Sonra gelip sorguluyorlar. O yiyor ama ona bir şey olmuyor. E, bunu duyuyorsunuz e, ama bıkmadan, usanmadan anlatacaksınız. Bir gün bir yerde bu işliyor.
Aslihan Sabanci, doğal besinler için pazardan alışveriş yapılmasını tavsiye ediyor.
Pazardan almayı tercih ediyorum. <laughs> Doğallarını bulmaya çalışıyorum her şeyin. Çünkü orada e, çok daha fazla çeşit görebiliyorsunuz. Köylüden alabiliyorsunuz. E, market alışverişlerinde de tabii etiket okumaya dikkat ediyorum ben de.
Sabanci, mevsimine göre gıda tüketmenin önemine değiniyor.
Mevsiminde almaya çalışırım her şeyi. O yüzden e, yediğim her şey mevsime göre değişiyor. Mesela şu aralar bakla çıkıyor. E, kışın bal kabağı yemeyi severim, kereviz yemeyi severim. İnanın küçükken sevmezdim mesela. Çeşitli yöntemler deneyerek öyle pişince sevmiyorlarsa başka türlü pişirerek vermek lazım. Çiğ olarak salatasını denemek lazım. yedi sekiz çeşit yaptıktan sonra e, mutlaka bir tanesini bir yerden yakalayabiliyorsunuz. O yüzden e, denemekten vazgeçmemek lazım.
Samimi açıklamalar yapan Aslihan Sabanci, eşi Demir Sabancı'nın sevdiği yemekleri de sıralıyor.
Eşim e, her şeyi yer, hiç yemek seçmez aslında. E, sebze yemekleri çok sever. E, tatlılar, tuzlular, hamur işlerini çok sever. E, et, balık, tavuk hangisini desem bilemedim şimdilik. Yemek ayırmaz.
Aslihan Sabancı'ya son olarak sporun hayatındaki yerini soruyoruz.
E, çok önemli olduğunu düşünüyorum yani gerçekten. E, çünkü hareket de e, vücutta esneklik e, kazanıyor ve ağrı, ağrısı olan kişilerin özellikle bel, boyun, hani o esneme ve esneklik e, buna yoga diyebilirsiniz. E, veya evinizde, ben zaten hiçbir zaman salona veya başka bir yere gitmiyorum. Kendim yapıyorum. E, vücudu e, esnetmek lazım. Kasları uzun tutmak lazım. Bayağı bir e, faydasını gördüm. Kendimde gördüm. E, o yüzden e, hareket çok çok önemli insan hayatında. Yani on dakika dahi olsa e, gün içerisinde bir on dakika insanın kendisine vakit ayırması lazım.